Herkese merhaba, yeni bir videoyla karşınızdayım. Daha doğrusu yeni bir vlogla karşınızdayım. Ne zamandır vlog yapmıyordum. Bugün güzel bir vlog yapacağız. Datça vlogu. Ama bunu bir fotoğraf turu gibi düşünün. Fotoğraf vlogu gibi düşünün. Datça'nın güzelliklerini size fotoğraf olarak belgeleyeceğim. Neyle mi? General Mobile'ın yeni çıkardığı amiral gemisi telefonlara kök söktürecek kalitede fotoğraf çektiğini iddia ettiği bir modeliyle yapacağız. G M Phoenix beş G ile. G M Phoenix beş G fotoğraf kalitesiyle, donanımıyla, özellikleriyle amiral gemisi dediğimiz telefonlarla yarışmaya çalışıyor. Üstelik bunu da çok uygun fiyatıyla yapıyor. En etkili tarafı da bu. Diğer özellikleri videonun aralarında gösteririm ama şu güzel gün doğumunu kaçırmayalım. Datça'mıza güneş doğuyor. Evet, şimdi eve döndüm. G M Phoenix beş G'nin birazcık da deneyimlerini, yani sokakta deneyimlediğim, e, tecrübelerimi sizinle paylaşmak istiyorum. Bir taraftan da birazcık da özelliklerinden de daha detaylı bahsedelim. Kameranın özelliklerine bir bakalım. iki yüz megapiksel yapay zeka destekli Matrix kamerası var. elli megapiksel aslında bir virgül seksen sekiz diyafram, e, açıklığına sahip. E I S desteği, yani elektronik görüntü sabitleme. sekiz megapiksellik iki nokta iki diyafram, e, arka kamera, ikinci arka kamera, iki megapiksellik iki nokta dört, e, diyaframa sahip üçüncü arka kamera, iki megapiksellik iki nokta dört, e, dördüncü kamera, dört K otuz F P S video kaydı yapabiliyorsunuz. on altı megapiksel iki nokta beş diyafram açıklığı olan da bir ön kameraya sahip. Kullanıcı deneyimi olarak baktığımızda gerçekten, e, fotoğraf çekmek için çok keyifli bir cihaz. Ekranının çok büyük olması, gerçekten büyük bir ekrana sahip olması kullanım açısından da kolaylaştırıyor. Browser'da ya da bir yerde gezerken, bakarken, Instagram'a, Twitter'a bakarken rahatlık sağlıyor. Ama benim bu cihazı özellikle öne çıkartmak istediğim detay kamera performansı. Bir de fiyat performans diye baktığımızda gerçekten, e, iyi bir denge görüyoruz. Çünkü bu seviyelerdeki telefonların fiyatları artık çok fazla pahalı oldu. Ee, burada tabii ki, e, daha makul fiyatlı diyebileceğimiz seride bir telefon. Ama General Mobile'ın gerçekten çıkardığı en üst kalite telefonlardan bir tanesi. Türkiye'de üretilmiyor. Ee, dolayısıyla muhtemelen bu, e, öğrenciler için olan indirimden, vergi indiriminden faydalanamayacak bir telefon ama baktığımızda da bu kamera performansı, ekran performansı ve donanım kalitesine baktığımızda da fena fiyat değil bence. İyi bir fiyat.
Gelelim tecrübelere. Şimdi fotoğraf çekerken makro modunu çok sevdim. Bir sürü makro fotoğraf çektim. Geniş açıyı da çok sevdim. Güzel fotoğraflar çektim. Ana kameraya gelince de elli megapiksellik bir kamerası var. Fakat yazılımla, algoritmayla bunu iki yüz megapiksel performansa kadar arttırabiliyor. Evet, şimdi mesela burada H D R fotoğraf çekeceğim. Geniş açıyı da çekelim. H D R desteği olması bir avantaj. Çekimlerde gördüğünüz gibi e, dengeyi daha çok sağlamanızı sağlıyor. Bir de e, böyle fosforik abartılı renkleri, tonları yapmadığı için de hoşuma gitti açıkçası. Daha doğal, daha gözle gördüğümüze yakın, hafif oynanmış gibi böyle renkleri birazcık hafif parlatıyor. Ama e, gördüğüm kadarıyla benim rahatsız edici bir durumu yok. Düşük ışık performansına gelince de e, aslında fena değil ama tripodsuz kullanmamanızı tavsiye ederim. Çünkü özellikle fiziksel görüntü sabitleme sistemi olmadığından dolayı e, video çekerken ya da düşük ışık e, fotoğraf çekerken elinizin titrememesi gerekiyor. Bunu da bir küçük tripodla çözebilirsiniz. Bu seviyeye çıkmışken hani dediğim böyle ah şu da olsa dediğim şey gerçekten fiziksel bir görüntü sabitleme sistemi de olsaydı ana kamerada tadından yenmezdi diyorum. Elektronik görüntü sabitlemesi var. Onu bir nebze olsun orada e, absorbe ediyor. Tabii bu şimdi bu telefonu üretenler diyorlardır ki abi o, o, o hissi eklersek biz buna fiyatı olacak şu kadar ya da işte üretim e, süreçlerimiz uzayacak ya da ne bileyim e, farklı sebepler e, ya da tedarik süreçleriyle ilgili sıkıntılar belki devreye giriyordur. Bilemeyiz ama böyle uygun görüp böyle üretmişler bu telefonu. dört K otuz F P S video kaydı yapabiliyorsunuz. Şimdi dört K altmış kare çekme özelliği ön ve arkada olması için gerçekten çok çok güçlü bir işlemciye ihtiyaç var. Çünkü e, inanılmaz bir proses işliyor o sırada. E, dolayısıyla bunu da e, tolere etmesi için çok fazla e, performans göstermesi gerekiyor cihazın. MediaTek Dimensity yedi bin elli işlemcisi var. altı nanometre teknolojisiyle geliyor. beş G teknolojisi isminde de var zaten. Oradan da biliyorsunuz. sekiz çekirdek işlemci iki nokta altı gigahertz'lik bir performansla çalışıyor. Bu özellikleriyle maksimum performansı verimi almanızı sağlıyor telefon. Daha üst seviyede, daha iyi işlemcili, daha iyi RAM'li, ne bileyim işte performanslı cihaz alırsanız da seksen doksan bin bandına çıkmanız gerekiyor ki bu banda çıkmak da her baba yiğidin harcı değil açıkçası. Ayaklar yere bastığında da G M Phoenix beş G'nin de e, burada daha doğru bir yerde konumlandığını, Türk ekonomisine ve Türk kullanıcısına daha çok hitap ettiğini söylemek mümkün. Gece çekimlerinde dediğim gibi tripod kullanmanızı tavsiye ederim. O zaman hiç sorunsuz bir şekilde gayet güzel fotoğraflar çekme şansınız oluyor. Ekran gerçekten çok başarılı. altı nokta yetmiş sekiz inçlik kocaman bir ekranı var. Gerçekten böyle eline de aldığında hissediyorsun. beş yüz nit parlaklığı var. Yani güneşte falan ben kullandım zaten, gördünüz bir sürü gün batımında, ters ışıkta, üstüne direkt ışık gelirken her türlü çekimde ekranla ilgili hiçbir sıkıntı yaşamadığımı söyleyebilirim. yüz yirmi hertz'e kadar ekran tazelemesinin olması gayet başarılı. Artık birçok telefonda bunu görmeye başladık. Tasarımsal olarak baktığımızda da kaliteli bir premium görüntüsü var. Çıkan kılıf, kutusundan çıkan kılıfı çok beğendim. Pratik ve bayağı sıkı korumalı, köşeleri özellikle çok güçlendirilmiş bir kılıfla geliyor. Ama kılıfsız halinde de zaten tasarımı e, havalı bir telefon diyebilirim. Kutusundan ne çıkıyor? Kutusundan altmış altı wattlık hızlı şarj adaptörüyle beraber geliyor. Bu da güzel. Hani bu adaptörün olması. Bir de e, bir gülümsedim menüsünde gezerken gördüğümde. Evet, General Mobile'ın en başından beri belki de en çok tercih edilme sebebi olan F M radyo burada da var. Biliyorsunuz F M radyoyu koymak için bunun için de telif ödüyorsunuz. Yani e, bandrol ücreti ödüyorsunuz. E, General Mobile orada da radyo dinleyicilerini pas geçmemiş. E, hala daha en üst seviyede telefon çıkartsa da radyoyu içinden eksik etmiyor. Tabii ayrıca bir kulaklık girişi, yani çivi jacklı bir girişi yok. E, onun yerine e, tip C'den girdiğiniz bir kulaklığı taktığınızda anten vazifesi görüyor. Şarj kablosunu taktığınızda yemiyor. Onu da söyleyeyim. Ben denedim. Hani kulaklık takmadan e, acaba bir kablo, e, enerji kablosu taksam işe yarar mı? Yaramadı. Onu da <laughs> buradan söyleyeyim, uğraşmayın. E, kulaklığınızı taktığınızda ama çalışıyor. Şöyle kutusundan adaptörünü de size çıkartıp göstereyim. Bu arada kutu da havalı. Güzel bir kutuyla gelmiş. Şimdi buradan da e, akşam Knidos'a gideceğim. Size gün batımıyla da veda edeceğim. Bakalım oraları beğenecek misiniz? Datça'da en güzel gün batımı izleyeceğiniz yer Knidos'tur. Aklınızda olsun. Şuradan şöyle açalım. Gördüğünüz gibi kutusunun içinde altmış altı wattlık bir Adaptörü var. Çok dev gibi değil. Kablosu var ve sim kart çıkartmak için iğnesi var. O zaman yorumlarım böyle. Yani alınır mı? Evet, alınabilir. Ülke şartlarında alınabilecek uygun telefonlardan, fiyat performans telefonlarından bir tanesi olduğunu söyleyebilirim. E, görüntü olarak da şık, tasarımı, e, dediğim gibi premium görüntüsü var. E, ekranın kavisli olması hoşuma gitti. Daha büyük bir ekran e, hissi yaratıyor. E, ben genel anlamda beğendim. Tabii ki yorumlara siz de yazın. E, fikirleriniz nedir? E, orada tekrar bunun üzerine konuşuruz. Ha, pili de dört bin yedi yüz miliamper, onu da söyleyeyim. Rahatlıkla iki gün ben bayağı performanslı video ve fotoğraf çektiğim için performanslı kullanmama rağmen e, pili beni götürdü. Hiç sorun yaşamadım. Tabii ki ben çok yoğun kullanıcısıyım bu işin. Elimden düşürmüyorum derseniz, ekran parlaklığında maksimum tutarım derseniz bir günü çıkarır ama bir gün içinde e, şarja hiç takmanıza gerek yok. Kaldı ki takmak zorundasınız. Hızlı şarj olduğu için bir on beş yirmi dakika şarjda tutsanız yüzde elliyi görüyor zaten. O da size zaten bütün günü geçirecek enerji demek oluyor diyelim. Haydi o zaman yollara tekrar. Knidos biraz uzak, oraya gidelim, günü batıralım. Güzel, yedim malı. Evet, günü batırdık sayılır. Şurada tepeye çıkacağım şimdi. Gerçekten denize karşı güneşin yok oluşunu görebilecek miyiz? Onu yakalamaya çalışacağız. Bakalım. Eylül ayının ortalarındayız. yedi gibi güneş gidiyor. Şimdi ben ona yetişmem lazım. Bayağı bir merdiven var önümde. Evet, merdivenleri çıkarak gün batımını en güzel göreceğimiz yere doğru ilerliyoruz. G M Phoenix beş G. Bakalım beğenecek misiniz çektiğim resimleri? Evet, şansımıza biraz puslu bir gün batımı var ama silüet olarak güzel resim elde ettiğimizi düşünüyorum. Bakalım nasıl çekmişim fotoğrafları, bir inceleyin. Bu arada şurada bir fener var. O fenere e, Knidos'un o arabaları park edilen yerden oraya gitmek için bir buçuk saat yürümeniz gerekiyor. Orada bir başka oluyormuş gün batımı. Herhalde nefes nefese oluyordur başka dediği. Ben gitmem şahsen. Buradan da çok güzel batıyor yani. Özellikleri de arada çıktım anlattım size ama e, kullanım deneyimi olarak baktığımda da e, şunu söyleyebilirim. E, Gerçekten iki yüz megapiksel performansına hoşuma gitti, beğendim. E, makro çekimleri çok beğendim. Son final cümlesi olarak. Tasarımı beğendim. Kılıfın içinden çıkıyor olması kutunun güzel oluyor. Ve iyi bir kılıf çıkıyor içinden. Yani böyle çok uyduruk kılı-, kılıflar oluyor. Onun gibi değil. Gayet güzel. E, büyük bir ekrana sahip olması bir avantaj. E, son olarak ne söyleyeyim? Yeni videolarda görüşürüz. Bugünkü videomuz burada bitiyor. Haydi hoşça kalın. Bay bay. Bak, abone olup, e, yorum yapan, işte on bin kişi olursa yorum yapan oraya çıkarım. Hatta oradan da canlı yayın yaparım. O on bin yorum yapan arkadaşa hep tek tek teşekkür etmek isterim yani böyle. Hadi son bir kare daha çekelim, bitirelim. Parmak izi de iyi çalışıyor.